Vatandaşlar delikleri açmaya çalışıyorlar ki su gitsin diye.
Faruk. Bırak beni.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Logalardan gitmeye çalışıyor. Çıkan pislikler bunlar. Ne olacak bu İzmir'in hali ya? Millet perişan durumda ya arkadaşlar. Şuraya bak ya arkadaş ya. Dayı Allah razı olsun ya. Vallahi. Sen müdahale etmesen kimse müdahale etmeyecek, biliyor musun? Allah razı olsun senden. Bak senin sayende su azaldı. Su yavaş yavaş geri geliyor. Duyarlı vatandaşımız her zaman var arkadaşlar. Herkesin duyarlı olmasını her zaman temenni ederim.
Bence şu ileriden geçelim, gel gel. Ben geride konuşuyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz, su içinde her yer. Dükkanlar böyle. İnsanlar böyle geçiyor. Karşıda insanlar böyle yürüyor. Eş. Aman aman aman. Kaymayalım, dikkat edin. Vallahi kaydınız mı suyun içindesiniz. Ona göre dikkat edin. Çok dikkat edin.
Görüyorsun vatandaşlar su içinde yüzüyor. Hiç değişmeyen İzmir klasiği ya. Her şey bir şey buluyorlar bari bunu da bir şey bulun artık ya. Yıllardan beri herkes dile getiriyor. Kimseye kaylıyı almıyor. Yazık günah ya. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Şuraya. Şuraya bak ya. Şu an Çankaya arkadaşlar görüyorsunuz hala burası böyle. ACEMİ Gezenler ailesi. Oradan selamünaleyküm aleyküm. <laughs> Hayatım sen de mi video çekiyor?
Yok, ben el gösteriyorum.
Ha. Ben de video çekiyorum. Gösterelim. Evet. Oo, İzmir Çankaya bu halde. Oo. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Arkadaşlar görüyor musunuz burayı? Taşmış şu an. Buradan karşıya geçemeyiz artık. Bu yollar kapalı. Oo, dükkanlar su içinde. Şuraya bakın. Aman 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 aman. Oo. Şuraya bak ya. Çankaya bu halde. Bu nasıl bir İzmir ya? Böyle bu kadar olmaz ya. Her yer taşmış. Baksana abi her yer. Hey, şuraya bak. Ya bu İzmir niye böyle ya? İzmir şuna bak. Bak. İzmir gözür içinde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar taşıyor sular.
Senin yanında geçelim dedik ya.
Oo.